2020 yılı seller, depremler ve salgınların yanı sıra bir başka felaketi daha beraberinde getirdi. Çekirge istilası. Afrika'da ve Asya'da çok sayıda ülke topraklarını işgal eden çekirgelerle mücadele etmeye çalışıyor. Uganda, Kenya, Somali, Güney Sudan, Etiyopya, Yemen, Suudi Arabistan, Pakistan ve Hindistan çekirgelerin yayıldığı ülkeler arasında.
It is a big threat. It is the biggest threat.
Bu büyük bir tehdit, hem de en büyük tehdit.
Much as we say drought is a threat, much as we say that floods can be a threat, if we are <laughs> trying to rank them, I think they are all threats, but desert locust invasion is an unprecedented threat on food security.
Bir sıralama yapmaya kalkarsak kuraklık bir tehdit, seller bir tehdit. Bana göre hepsi bir tehdit ama çekirgeler gıda güvenliği konusunda eşi benzeri görülmemiş bir tehdit.
Ülkeler mücadelede zorluk yaşıyor. İklim değişikliğinin yol açtığı olağanüstü hava olayları, böcek ilacı yetersizliği, bölgedeki istikrarsızlık, haşere kontrolünde uzman eksikliği, çekirge sayısının artmasında uygun koşulları yarattı. Etiyopya'da çekirgeler verimli Rift Vadisi'nin tarım alanlarına ulaştı. Kenya ve Somali'deki otlak alanlara da girdiler. Sürüler halinde günde 150 kilometreye kadar ilerleyebiliyorlar ve kilometre kare başına 40 ila 80 milyon çekirge düşüyor.
Afrika'da başlayan ve büyük bir kıtlığa neden olabilecek boyutta olan 400 milyara yakın çekirge ülkede acil durum ilan ettirmişti. Çekirge sürüsünün istikametini önce Pakistan, oradan da İran ve Irak'a doğru çevirmesi özellikle tarım arazileri için büyük risk oluşturuyor. Giren çekirge sürüleri ülkenin güney kısmını işgal etti ve orada bulunan tarım arazilerine saldırdı. Bu durumdan mağdur olan halksa çekirgelere karşı önlem alınması için hükümete çağrıda bulunuyor. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün yayımladığı durum raporunda çekirgelerin etkisini göstereceği ülkeler arasında Kenya, Somali, Etiyopya, Sudan, Eritre, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, İran ve Pakistan gösterildi.